Cumalarınızı mübarekliyorum. Bugün hayırlı bir mübarek e, cuma günümüz. Akşamını da kısmet olursa Ramazan ayımızı idrak edeceğiz. Ramazan-ı şeriflerinizi de şimdiden tebrik ederim. Rahmet ve bereket ayı olan Ramazan ayının sonunda da hepimiz hep birlikte sadece Efeler ilçemiz, Aydın'ımız değil, tüm ülkemiz ve tüm İslam alemi sağlıkla Ramazan ayını huzur içinde, kardeşlik içinde, barış içinde geçirir ve Ramazan bayramımıza da kavuşuruz. Bu dileklerimle söze başladıktan sonra çok değerli misafirler, Aydın ilimiz gerçekten az önce çok değerli kardeşimiz Mehmet Özçakır'ın ifade ettiği gibi bir kültür zenginliğine sahip kentimiz. Bir ucundan başlayalım dedik biz. Ee, bu açacağımız kültür sanat evimiz daha önce hizmete açtığımız kültür sanat evimizden sonra ikincisi.